Günaydın Cenk. Araları bozuk. Aa niye? Kader ne oldu ya? Arkadaşın annesi yüzünden takıştık. Benim annem yüzünden senin annen değil yani benim annem yüzünden öyle mi? Evet Güney aynen öyle. Senin annen yüzünden. Konuştun mu bir daha annenle? Suçunu itiraf etti mi? Kader. Niye anlamıyorsun? Benim annem doğru söylüyor. Kusura bakma da yalan konusunda sabıkalı olan senin annen. Güney. Güney dur gitme Güney. Ha, git Songül git. Zaten her seferinde onun tarafını tutuyorsun ya. Ya kadar gerçekten arada kalmaktan çok sıkıldım artık ya. Hiç kimsenin tarafını tutmuyorum. Görüyorsun ki şu an senin yanındayım. Şişt, Songül, ya bu eleman sabahları da mı okula geliyor artık? Ben ne yapayım Cenk ya? Sevgilisi tabii gelir. Günaydın. Ömer, senin ne işin var burada ya? Okula gitmedin mi? Ya, okuldayım zaten. Nasıl yani? Eski okulumdan sıkılmıştım. Her gün buraya seni görmeye geleceğime ben de direkt kaydımı aldırayım dedim. Ya. Ne güzel. Bravo. Sabah yiyecekleri sen gönderdin değil mi Cemre? İyileştiniz değil mi artık? Evet iyileştik valla. Sayende zengin kahvaltısı yaptık böyle portakal suyu falan. Kızlara söylemeseydin benim gönderdiğimi. Şimdi hala onlarla ilgilendiğimi sanmasınlar. İlgileniyorsun zaten. Yalan mı? Ya sana ne oldu? Halanla falan mı tartıştınız? Hayır. Ben Meral. Ben annemle babamın seslerini duydum. Ama rüya falan değildi. Yani böyle gerçekten seslerini duydum. Ne oluyor sence bana? Günaydın Cemre. Sen hala nasıl konuşuyorsun benle Defne? Defol git buradan misin ya? Niye buna kibarlık yapıyorsun? Ya sensin mal. Yürü. Allah Allah. Boş ver. Benim bilgisayar gene bozuldu Feride. Bezdim vallahi, bezdim. Of! Şu işimi bitirip hemen bakıyorum Neriman Hanım. Tamam. Ee? Yüzük takılmamış. Yoksa büyük almış nişanlını da küçültmeye mi götürdün? Bak küçülttürürken sakın altınından gitmesin. Yok biz daha nişanlanamadık. Niye? Hani akşam teklif edecekti? Edecekti. Edecekti de... Yoksa bu çocuk seni oyalıyor mu Feride? Yok canım ne alakası var Neriman Hanım? Nereden çıkardınız? Böyle uygun bir anı kolluyorsa demek ki. Ha. Uygun bir anı kolluyor. Hı hı. Evet, evet. Tabii. Hı hı. Kesin öyledir. <laughs> evet. Hı, hı hı. Uygun bir anı kolluyordur. işi şey var burada ya. Nazan Hanım. Sen nasıl insan içine çıkabiliyorsun ya? Hiç mi vicdanın sızlamıyor senin? Kalpsiz. Şimdi bak, araba olayını da affettim Senin Şansını fazla zorlama. Herkes duysun beni. Bu kadın Gökhan'ı öldürdü. Duyuyor musunuz? Gökhan'ı öldürdü bu kadın. Sokağın Katilsin sen! Katil bu Katil! Katilsin sen! tamam Çocuk işte. Mahkeme de tahliyeme karar verdi ama... Neyse, ben çocukların durumunu öğrenmeye geldim. Hani malumunuz bir süredir yoktum burada.